Herkese hello arkadaşlar. Hayvanlar alemiyle devam ediyoruz. Hayvanlar alemini omurgasızlar ve omurgalılar olmak üzere iki başlık altında inceleyeceğiz. Bugünkü başlığımız omurgasız hayvanlar. Omurgasız hayvanlar süngerler, sölenterler, solucanlar, yumuşakçalar, eklem bacaklılar ve derisi dikenliler olmak üzere 6 alt sınıf halinde incelenmektedir. Bizim için burada önemli olan grupları söyleyelim. Solucanların altındaki yassı yuvarlak halkalı solucanlar ile eklem bacaklarının altındaki böcekler kısmı bizim için biraz daha önemli olacak. Ancak diğerlerinden de genel özellikleriyle bahsedeceğiz. O zaman omurgasız hayvanların genel özellikleriyle başlayalım. Kıkırdak ve kemikten oluşmuş iç iskeletleri veya omurga kemikleri yoktur. Bu nedenle omurgasız hayvanlar diye anılmışlardır. Bazılarında iç, genellikle dış iskelet bulunur. İç iskelet sadece derisi dikenliler grubunda bulunur. Bunun dışında genellikle iskeletlerini dışarıda taşırlar. Dış iskelet vardır. Sinir şeritleri karın bölgesindedir, sırt bölgesinde değildir. Sırt bölgesinde olanları zaten biz omurgalı hayvanlar olarak adlandıracağız. Genellikle açık dolaşım görülür. Açık dolaşım ne demektir arkadaşlar? Kan, damarlar ve dokular arasındaki boşluklarda dolaşır. Yani damar içerisinde dolaşmazsa buna biz açık dolaşım diyoruz. Kapalı dolaşım ise kan eğer damar içinde, aynı bizdeki gibi damar içerisinde dolaşıyorsa biz buna kapalı dolaşım diyoruz. Neden genellikle dedik? Çünkü arkadaşlar halkalı solucanlarda, ahtapot ve mürekkep balığında omurgasızlardan olan bu canlılarda kapalı dolaşım varken genel olarak omurgasızlarda açık dolaşım görüyoruz. Eşeyli ve eşeysiz üreme görüyoruz. Solunum ise vücut yüzeyinden solungaç ya da trake dediğimiz aracılarla gerçekleşir diyoruz. Detaylarına girelim. Süngerlerle başlıyoruz. Süngerler en önemli canlı tabii ki adından anlaşılacağı üzere süngerdir. Süngerlerde iç iskelet bulunur. Gözenekli yapıları vardır. Zaten sünger dediğimizde herkesin gözünün önüne gelen o canlı. Biz bu gözenekli yapılara por diyoruz. Bu porlar sayesinde çözülmüş oksijen ve besin daha rahat hücre içerisinde, vücut içerisine alınır. Böyle bir avantaj sağlar. Süngerlerin gerçek doku, organ ve sistemleri yoktur. Tatlı su ve denizlerde yaşadıklarını biliyoruz. Herhangi bir sinir hücresi yok. Hücre içi sindirim gerçekleştirirler. Önemli özellikleri hermafroditliktir. Tomurcuklanma ve rejenerasyon görülür. Bunların detaylarına çok girmeyeceğim ama birazcık bahsedeyim. Hermafroditlik, Çokça geçecek erkek ve dişi üreme hücrelerinin aynı bireyde oluşması. Yani bir bireyin hem yumurta hem sperm oluşturarak kendi kendini dölleyebilmesi şeklindeki üreme şeklidir. Ki bu çok önerilen bir üreme sistemi değildir. Çünkü kalıtsal çeşitliliğe katkı sağlamayacaktır sürekli kendi kendine döllenmek. Tomurcuklanma bira mayasında gördüğümüz, daha önce bahsettiğimiz bir üreme şeklidir. Vücuttan kopan, oluşan minik bir parçanın yeni bir canlıyı oluşturması şeklinde gerçekleşen bir eşeysiz üreme çeşididir. Rejenerasyon Türkçesi yenilenmedir. En bilindik örneği işte bizim daha çok solucanlarda, kertenkelelerde gördüğümüz kopan parçanın kendini yenilemesi şeklinde gerçekleşen bir üreme çeşididir diyoruz. Süngerlerin genel özellikleri bu şekilde ve sölenterlerle devam edelim. Sölenterlerin en önemli örnekleri hidra, mercan ve en bilindiği de tabii ki deniz anasıdır. Biz bu canlılarda iki vücut formu görüyoruz. Polip formu ve medüz formu. Polip formları bir yere bağlı olarak yaşar. Bunun örneği mercan ya da hidra dediğimiz canlıdır. Medüz dediğimiz form ise serbest bir yüzücüdür. En bilindik örneği de deniz anasıdır. Vücutlarında tek bir açıklık bulunur. Yani ağız ve anüs görevi gören tek bir açıklık vardır. En yıldızlı özelliği ilk kez sinir sistemi bu canlılarda görülür. Biz buna ağızlı sinir sistemi diyoruz sölenterlerde. Bunlarda özelleştirilmiş yakıcı hücreler vardır. Tentakül dediğimiz yapılar özellikle deniz anasında bunlar canlının savunma amacıyla geliştirmiş olduğu yapılardır diyoruz. Ve bizim için en önemli kısma geldik: solucanlar. Solucanları yassı, yuvarlak, halkalı diye üçe ayırıyoruz. Üçünün de en temel ve en önemli özelliklerinden bahsedeceğim size. Yassı solucanlarda tek açıklık vardır. Ağız ve anüs görevi gören, merkezi sinir sisteminin ilk kez görüldüğü canlılar olması bakımından önem taşır. Bunu bileceğiz. Yassı solucanların parazit olanları vardır. Rejenerasyon yaptıklarını biliyoruz. Yani kopan bir parçadan yeni bir canlı oluşması söz konusu. İlginç bir üreme çeşidi ve hermafrodittirler. Yani kendi kendilerini dölleyebilirler. Daha önce süngerlerde bahsettiğim gibi en bilindik örnekleri de tenya ve planaria'dır diyebiliriz. Yuvarlak solucana geldiğimizde en yıldızlı özelliği ilk kez iki açıklığın görülmesi. Yani bir ağız ve bir anüs var. Serbest veya parazit olarak yaşayabilirler. Örnekleri kancalı kurt ve bağırsak solucanı. Şimdi en önemli özelliklerini ben size çizeceğim. Halkalıdan da bahsedeyim, ondan sonra özetleyeyim. Halkalı. Bu bizim bildiğimiz, herkesin aklına işte solucan deyince aklına gelen şey, vücutları segmentlidir ki segment dediğimiz şöyle şöyle bir yapıdır.
Çoğunlukla serbest yaşarlar. İlk kez kapalı kan dolaşımının görülmesi bakımından bizim için önemli. O zaman üçünün en önemli özelliklerini altlarını çizelim. Yassı solucanın en önemli özelliği merkezi sinir sisteminin ilk kez görüldüğü canlı olması. Yuvarlak solucanlarda ilk kez iki açıklığın görülmesi, ağız ve anüs farklı. Halkalı solucanların en önemli özelliği ilk kez kapalı kan dolaşımının görülmesi. Yani kapalı kan dolaşımı neydi? Kanın damarlar içerisinde dolaştığı sistemde diyoruz. Solunumları nemli deri yüzeyinden difüzyon dediğimiz olayla gaz değişimi gerçekleşir. Eşeyli ve eşeysiz üreme görülebilir. Örneğin en önemli örneği toprak solucanıdır. Toprak solucanın bir diğer önemli özelliği saprofittir. Yani çürükçüldür. Toprağı havalandırır. Bu nedenle madde döngülerine, ekolojik dengenin korunmasına, ölü bitki ve hayvan atıklarını ayrıştırmasından sorumludur. Bunlara katkı sağlar ve yine hermafrodit olduğunu söyleyebiliriz. Yani hem dişi hem erkek üreme hücrelerini barındırır ve kendi kendini dölleme özelliği vardır diyebiliriz. Ve yumuşakçalarla devam ediyoruz. Yumuşakça deyince <laughs> aklımıza ismi birazcık kafamızı karıştırsa da İstiridye, midye, salyangoz, ahtapot canlıları gelecek. Karıştırmayacağız hiç. Genellikle açık dolaşım görülür diyoruz. Bir tane istisnamız var kim? Bahsetmiştik. Ahtapot. Ahtapotta kapalı dolaşım var yumuşakçalardan. Bunun dışında geriye kalanlarında açık dolaşım görüyoruz. Eşeyli üreme var. İç döllenme ve dış gelişme gözlemliyoruz. Birçok türünde kalsiyum kalker yapılı dış iskelet var. Örneğin salyangoz gözümüzün önüne geldiğinde ya da midye ya da istiridye geldiğinde zaten anlayacağız. Solungaç solunumu görüyoruz biz bunlarda balıklar gibi. Etçil, otçul ya da hepçil beslenebilirler. Yani et yiyebilirler, ot yiyebilirler. Yani başka bir hayvanla beslenebilirler. Ya da her ikisini birden yiyebilirler ve ip merdiveni dediğimiz sinir sistemi şöyle gözüken bir sinir sistemi de gene yumuşakçaların önemli özelliklerindendir diyoruz. Ve bir diğer bizim için önemli grup, daha çok soru gelen grup eklem bacaklılar grubuyla devam ediyoruz. Onların eklem bacaklar başlığı altında böcekler, örümcekler, kabuklular ve çok ayaklıları göreceğiz. Hemen bizim için en yıldızlı olan böceklerle başlayalım. Böceklerde bir baş, bir göğüs, bir de karın bölümleri var. Karın kısmının böyle segmentli olduğunu gözlemleyebiliriz. Gövdelerinden işte 3 çift bacak, genellikle bir ya da 2 çift kanat çıkar. Bu daha önce soruldu diye hatırlıyorum. Önemli bir bilgi bu. Gövdelerinden 3 çift bacak çıkması. Şöyle anlatmaya çalışalım. Bir ya da 2 çift de kanatlarının olması bunların en önemli özellikleridir. Yalnızca böceklere özgü bir durumdur diyebiliriz. Biz bunlarda trake solunumu görüyoruz. Trake solunumu bir solunum çeşidi. Kitin yapılı bir dış iskeletleri var ki bundan daha önce konular yeri geldikçe çokça bahsettik kitin yapılı dış iskeletten.
Boşaltımları Malpighi tübülleri adını verdiğimiz tüpler sayesinde gerçekleşir. Bu yapıların detaylarına girmiyoruz. Sadece bilgi olarak bilmemiz yeterli. Gene açık dolaşım görüyoruz. Yani kan doku sıvısı etrafında dolaşıyor, damar içinde değil. İskelet kasları var. Bu çok önemli. Bu sayede çok hızlı bir şekilde hareket edebiliyor böcekler. Ayrı eşeylidirler. Yani hermafroditlik görmüyoruz. Dişisi var, erkeği var. Embriyonik dönemde metamorfoz. Bu çok bilinir. İsmi bilinmez belki. Başkalaşım dediğimiz olay geçirirler. Yani işte kelebeğin, yani tırtılın kelebeğe dönüşümü. Yani larva, pupa, koza ve ergin bireye dönüşüm, bu şekildeki değişime özellikle kelebek örneğini buraya not alabiliriz arkadaşlar. Yani tırtıldan kelebeğe dönüşümü. Yine ip merdiveni sinir sistemi görüyoruz. Etçil, otçul ya da hepçil beslenebilir böcekler. Arı ve karınca türlerinde sosyal davranış görüyoruz. Yani bunlar toplu bir şekilde çalışabiliyorlar. İşte toplu davranışları var, dansları var. İşte arıların falan bilinir genelde. Bunların sosyal davranışları var. Örnek zaten aklınıza gelebilecek her türlü kelebek, sinek, uğur böceği gibi bütün böceklere örnek olarak verebiliriz. Ve örümceklerle devam edelim. Örümcek ve akrep türlerini bulundur. Bakın akrepler örümcekler grubundadır. Kitapsı trake solunumu, kitapsı akciğerde denilir buna. Kitapsı trake solunumu görüyoruz. Yani zaten şekilsel olarak şöyle şöyle bir görüntü olduğu için buna böyle denmiş. Açık kan dolaşımı görüyoruz yine. 8 bacaklıdır ve örümceklerin kanatları yoktur. Bu da bunun böceklerden farkıdır. Böcekte ne vardı? 3 çift bacak, bir ya da 2 çift kanat vardı. Örümceklerde kanat yok ancak 8 bacaklı ve ip merdiveni sinir sistemini yine burada görüyoruz. Kabuklularla devam edelim. Kabuklular istakoz, yengeç ve karidestir. Bunlar balıklar gibi solungaç solunum yaparlar. Açık kan dolaşımı vardır. Kabuklarında kalsiyum ve silisyumdan oluşan bir dış iskeletleri vardır. Çok ayaklılar adı üstünde kırk ayak ve çiyan dediğimiz canlılar bu gruba girer. Trake solunumu yaparlar. Açık dolaşım görülür. Çok sayıda ayakları vardır diyebiliriz. Ve omurgasızlara grubunun son alt sınıfıyla devam ediyoruz. Derisi dikenliler. Derisi dikenliler <laughs> deyince aklımıza ilk gelen şey kirpi olsa da bu çok karıştırılan bir şey. Kirpi tabii ki memeli bir canlıdır. Asla bu grupta değil. Deniz kestanesi ve deniz yıldızı dediğimiz canlılar derisi dikenler grubundadır. Kalsiyum plakalardan oluşan iç iskeletleri olması bakımından önemlidir. Ayrı eşeylidirler. Hermafroditlik görülmez. Rejenerasyon yetenekleri vardır. İşte deniz yıldızında bildiğiniz işte kopan parçanın ne yapması? Şuradan parça kopuyor. O parçanın kendini yenilemesi. Hatta kopan parçadan yeni bir deniz yıldızı oluşması. Solungaç solunumu görüyoruz. Bir de açık dolaşım görüyoruz. Evet, omurgasız canlıları da böylelikle tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda omurgalı hayvanlarla devam edeceğiz.